Daha önce Osman Gazi Üniversitesi'ne bir sözüm vardı. O sözü sözümü tuttuğum için bugün e, gerçekten e, mutluyum. E, Eskişehir'i tarif etmeye gerek yok. Dış politikamızı da Şenocak Rektörümüz çok güzel bir şekilde tarif ettiler kendilerine. Çok teşekkür ediyorum. Ama Eskişehir bin iki yüz doksan dokuzda Osmanlı'nın kuruluşunu, kuruluşunu simgeleyen ilk hutbenin okunduğu yer. Biraz önce bu hutbeyi valilikte kıymetli valimiz bize de gösterdiler. Çok kıymetli medeniyetimizin değerlerini yetiştiren bir şehirdir. Yunus Emre, Nasreddin Hoca gibi değerlerimizi yetiştiği bir şehir. Türlü zulümden kaçan Balkan, Kafkas ve Kırım mücahirlerine ev sahipliği yapmış bir merkezdir. Bugün de üniversitesiyle, üniversiteleriyle, sanayisiyle, ekonomisiyle, insani değerleriyle ülkemize, milletimize önemli katkılar sağlayan ve bizleri de gururlandıran bir şehrimizdir. Eskişehir'e ne zaman gelsem gerçekten pozitif enerjiyle dönüyorum ve bugün de çok mutluyum. Osman Gazi Üniversitemiz bu şehre katkı sağlayan, değer katan bir e, üniversitemiz haline geldi. Emeği geçen e, rektörümüze, daha önceki rektörlerimize, hocalarımıza ve öğrencilerimize gönülden tebriklerimizi iletmek istiyorum. Tabii gençlerle bir araya gelmek bizim için ayrıca mutluluk. Gençlerden de enerji alıyoruz. Sinerji oluşuyor. Gençlerin vizyonundan faydalanıyoruz. Memleket sevgisinden besleniyoruz. İdeallerinden ilham alıyoruz. Memleketle ilgili düşüncelerinden, sorularından, eleştirilerinden çok faydalanıyoruz. O yüzden bugün ayrıca mutluluk duyduğumu söylemek isterim. Ve özellikle kendimizi daha genç hissettiğimizi sizlerle beraber olunca söylemek isterim. Sevgili hocalar, değerli gençler, bugün dünyada önemli değişimler yaşanıyor. Sizler bunu yakından takip ediyorsunuz. Sadece biraz önce Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanımızla da ayaküstü sohbet ettik. Uluslararası İlişkiler Bölümündeki hocalarımız ve e, o bölümde okuyan öğrencilerimiz değil. Herkes yakından takip ediyor. Çünkü dünyadaki değişim hepimizi etkiliyor. Hepimizin yarın e, ileride e, elde edeceğimiz mesleklerini de doğrudan etkiliyor. Önceliklerimizi etkiliyor, hayatımızla ilgili, ülkeyle ilgili, ekonomiyle ilgili. Dolayısıyla bu köklü değişiklikleri iyi takip etmek lazım. Ama bu köklü değişiklikler de her gün olan bir şey değil. Yani dünya bir taraftan hızlı değişiyor, Dengeler değişiyor ama iki, iki tane dünya savaşından sonra yaşanan değişimlerin bugün tekrar bugünkü yaşanan değişimlere baktığımız zaman gerçekten nadiren gördüğümüz e, radikal değişiklikler de oluyor. İşte tüm e, bu değişikliklere e, karşı nasıl politika izleyeceğiz? Neler oluyor dünyada? Dünya savaşlarından sonra iki kutuplu bir dünya vardı. Soğuk Savaş döneminde. Daha sonra Soğuk Savaş dönemi Doğu bloku yıkıldıktan sonra Amerika'nın merkezinde olduğu tek kutuplu bir dünya oluşmaya başladı. Peki bu tek gücün uyguladığı politikalar bu tek kutupluluğu güçlendirdi mi, zayıflattı mı? Özellikle on bir Eylül'den bu yana ki hepimizin kınadığı bir terör saldırısından sonra izlenen politika, diğer taraftan e, dünyada yükselen diğer ülkeler, ben de varım demeye başlayan ülkeler sayesinde tek kutupluluktan şimdi çok taraflılığa geçmeye başladık. İşte Çin, Rusya, Brezilya, Hindistan ve şimdi bu sahnede dünya sistemini eleştirip yeni bir dünya sisteminin kurulması gerektiğini ya da mevcut sistemin reforma tabi tutulması gerektiğini söyleyen Türkiye gibi e, ülkeler var. Sonuçta e, bugün de belirsizlikler ve çatışmalar da var. E, sosyoekonomik krizler derinleşiyor. Bunlar yeni bir küresel sistemin doğ, e, doğum sancıları aslında. Çok katmanlı ve çok kutuplu bir sistem oluşuyor. Eğer bir sistem çok katmanlı ve çok kutupluysa çok aktörlü olur. Sadece ülkelerin içinde yer aldığı bir sistemden bahsetmiyorum. Sivil toplum örgütlere kadar, üniversitelere kadar herkesin iş dünyasının da içinde olduğu çok aktörlü bir e, e, ortamdan, sistemden bahsediyoruz. Bizim dış politikamızda aslında biraz sonra dış politikamızın önceliklerine geleceğiz. E, çok aktörlü bir dış politika. Tek başına Dışişleri Bakanlığı'nın yürütebileceği bir dış politika değil, alan genişliyor. Yani bu yeni sistem e, farklı coğrafyalarda yatay, e, farklı tematik alanlarda dikey e, güç mücadeleleri getiriyor. Bu mücadelenin içinde nerede yer alacağız? Ne kadar güçlü olmamız gerekiyor? İşte bu yeni e, paradigmaya e, biz Türkiye olarak hazırlanıyoruz. Küresel vizyonu olan Türkiye'nin gelişmeleri seyretme lüksü yok. Yani dünyada bu gelişmeler oluyor. Bunları izleyelim, görelim, bakalım bize etkisi ne olacak? Olmaz. Ekonominin güç dengesi nereye doğru kayıyorsa ekonomik ilişkilerimizde o bölgelere ağırlık vermemiz gerekiyor. Çünkü çıkarımız orada. Bugün uyanan Afrika'yı görmezsek yarın çok geç kalmış sayılır. Bugün yeniden Asya diyorsak Köklerimizin Asya'da olduğu bir yere yeniden dönüyorsak, ilk defa orada değiliz. Bunun bir sebebi var. Ekonominin güç dengesi Asya'ya doğru kayıyor. yüzde elliyi geçti. Yatay e, düzlemde e, coğrafi etkimizi arttırıyoruz. Biraz önce söyledim, yeniden Asya. Afrika açılımımız Afrika ortaklığına dönüştü. Türkiye-Afrika bir ortaklığı. Latin Amerika açılımımız her geçen gün gelişiyor. Her alanda, ticaret dahil, kültür, üniversiteler arasında ilişkilerin gelişmesi e, dahil. E, aynı şekilde yanı başımızda e, Balkanlardaki gelişmelere duyarsız kalamayız. Burada etkinliğimizi arttırmamız lazım. İşte Orta Doğu, tekrar ilişkilerimizi norm, normalleştirme çabalarımızı sizler de izliyorsunuz. Kafkaslar'da Azerbaycan'ın Karabağ zaferi yeni dinamikler ortaya çıkardı. E, tüm bu e, alanlarda biz yine aynı şekilde zorluklara rağmen Avrupa veya Avrupa Birliği politikamız da devam ediyor, politikalarımız devam ediyor. Dolayısıyla e, yatay olarak biz tüm bu coğrafyalarda etkin görünün, görünen ve e, çıkarlarını arayan ve bayrağımızı dalgalandıran bir ülke olmak durumundayız. Yine dikey düzleme baktığımız zaman da e, biraz önce söyledim, tematik etkinliğimizi derinleştiriyoruz. Yumuşak güç e, bileşenleri, savunma sanayi, bugün Türkiye dediğiniz zaman birçok ülkenin ya da insanın aklına gelen şey savunma sanayindeki gücümüz. Ekonomi, dijital diplomasi, dış politikanın içinde çok aktörlü dedik. Diğer aktörlerimiz, TİKA'nın rolü, e, Yurtdışı Türkler Başkanlığı'nın verdiği burslar ve yurt dışındaki çalışmalar, Türk Hava Yolları dünya markası oldu, Yunus Emre, Maarif Vakfı, Diyanet Başkanlığı gibi birçok kurumumuz var. Bir de dünyanın her yerinde bayrağımızı dalgalandıran iki yüz elli üç misyonumuz var. Çok kısa süre içinde, yaklaşık iki üç ay içinde iki yüz elli beşe ulaşacağız. Yine Bissau ve El Salvador'da büyükelçilik e, açacağız. Büyükelçilerimizi atadık, görevlendirdik. Yakında arkadaşlarımız gidecek, büyükelçiliklerimizi açacak. Tabii bu süreçte küreselleşmeden bahsediyoruz, küreselleşmenin etkilerinden bahsediyoruz. Ama Covid ile beraber, bu dinamiklerin değişmesiyle beraber e, bölgeselleşmenin arttığını görüyoruz, gözlemliyoruz. Güvenlik konusunda da bölgesel e, farkların e, zemin kazandığını görüyoruz. Uluslararası örgütlerin, örgütlere ilaveten bölgesel örgütlerin de kendisini yenilediğini görüyoruz ve daha etkin bir teşkilat haline gelmek istediğini görüyoruz. İşte AUKUS, Amerika, İngiltere gidiyor, Avustralya'yla bir inisiyatif. Yine Quad dediğimiz A B D, Avusturya, Avustralya, Japonya, Hindistan'ın oluşturduğu platformlar. Tüm bunlar yapılırken biz Türkiye olarak elimiz boş mu duruyor? Hayır. Biz de Türk Devletleri Teşkilatı'nı önceden bir konseydi, bir örgüttü, bir teşkilat halinde, örgüt tam olarak örgüt değildi ismi. Türk Devletleri Teşkilatı haline getirdik ve kurumsallaşma ile ilgili en son İstanbul Zirvesi'nde önemli kararlar aldık. Şimdi bu teşkilatı çok etkin bir teşkilat haline getiriyoruz. O kadar ilgi var ki gözlemci olmak için, bir statü elde etmek için. Bunun için kriterler de belirledik. Mesela gözlemci üye olabilmek için Türkçenin ya da akraba dillerinden bir tanesinin o ülkede resmi dil olması gerekiyor. Bunu şimdiden yakalayan e, ülkeler de var. Bunların zaten bazıları belli. İlk başvuruyu da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yaptı. İnşallah sene sonunda Özbekistan'da gerçekleştirilecek zirvede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tıpkı İslam İşbirliği Teşkilatı'nda, tıpkı Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nda olduğu gibi gözlemci üye statüsünü elde etmiş olacak.